Oğlum. Asım. Orada mısın oğlum?
Efendim anne.
Nasılsın oğlum?
Nasıl olayım anne, bildiğin gibi işte. Siz nasılsınız? Kardeşim nasıl?
İyi iyi. Hep seni soruyor. Abim ne zaman gelecek diye.
Vallahi şu an gelemem anne. Bu işe yeni girdim biliyorsun. Çok göze batarım. Olmaz.
Haklısın oğlum. Sen işine gücüne bak. Asım'ım, biliyorum sen de zor geçiniyorsun. Ama ev sahibi kirasını istiyor. Kardeşinin okul masrafları da arttı. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Seni aramadan önce çok düşündüm ama başka çare bulamadım.
Tabii beni arayacaksın anne. Başka kimi arayacaksın ki? Kimimiz var bizim? Sen dert etme, ben halledeceğim.
Sağ ol oğlum. Allah razı olsun senden. Şu genç yaşında bütün yükümüzü sırtlandın.
Öyle deme anne. Öyle deme, ben halledeceğim. Düşünme sen orayı. Hadi kalın sağlıcakla. İyi akşamlar.
Hoşça kal oğlum.
Efendim, alo?
Asım Bey, iyi akşamlar. Bu saatte rahatsız ettiğim için kusura bakmayın.
Hayır hayır, hiç problem değil. Buyurun, sizi dinliyorum.
Bildiğiniz üzere şirketimiz bir darboğazdan geçiyor. Bu nedenle de bir yılını doldurmamış çalışanlarımızla yollarımızı ayırmak zorunda kaldığımızı bildirmek için aradım.
Ama ben bu işe daha 3 ay önce girdim. Yani nereden iş bulabilirim şu an? Tekrar değerlendiremez misiniz?
Maalesef Asım Bey, biz de bu durumdan dolayı üzgünüz.
Peki, anladım. Ben yarın gelir eşyalarımı toplarım. İyi akşamlar. Pardon, bir şey sorabilir miyim acaba? Benim acil bir miktar paraya ihtiyacım var da bir tazminat alabilir miyim acaba?
Bir seneden az çalışmalarda tazminat söz konusu değil ancak hayat sigortanız yıl sonuna kadar devam edecektir. Aklınızda bulunsun isterim.
Peki, teşekkür ederim. Tekrar iyi akşamlar.
Rica ederim, iyi akşamlar.
Kim ya?
Asım merhaba kardeşim, nasılsın?
Merhaba, iyi. Hayır olsun Necip.
Bir müsaitsen bir şey konuşacağım da içeri girebilir miyiz?
Tamam, buyur geç içeride konuşalım. Ortalık biraz dağınık da kusura bakma.
Sıkıntı yok, estağfurullah.
Buyur, seni dinliyorum.
Ya kardeşim biliyorum eski işinden çıkarmışlar seni, yeni bir işe girmişsin. Ailenin durumu da ortada, onun da farkındayım biliyorum ama benim de sadece kira aldığım bu yer var ve 3 aydır kiralamıyorum. Yani beni de biraz anlaman lazım.
Doğru, haklısın da babam vefat etti. Çok borcu vardı.
Başın sağ olsun.
Hepsi benim üstüme kaldı. Ben bir yandan onları ödemeye çalışıyorum. Bir yandan aileme para yetiştirmeye çalışıyorum. Aldığım bütün maaşı onlara yolluyorum. Onlar da zor durumda. Memlekette iş yok. Yoksa buraya gelmezdim ben. Yani Kemal amca da bunu biliyor aslında.
Ya babam sana yeteri kadar müsamaha gösterdi. Babama kalsa bedavaya oturursun sen burada ama benim paraya ihtiyacım var. Onun paraya ihtiyacı yok. Yani anladığım kadarıyla sen burada bir düzen oturtamayacaksın. Kira gelirleri de gelmiyor, yatmıyor yani. Sen iyisi evi boşalt. Ben de düzenli kiralayabileceğim bir yere birine vereyim kirayı. Böyle olmuyor çünkü yani.
Ya biraz da idare etsen olmaz mı Necip? Yani.
Kardeşim daha nereye kadar idare edeyim seni? Ben 3 ay olmuş yani daha kiralamıyorum ben senden. Yani sen iyisi dediğim gibi evi boşalt, olmayınca olmuyor. Bazı şeyleri zorlamaya gerek yok yani. Yani daha yapabileceğim bir şey yok. Ben sana fazla fazla müsamaha gösterdim.
Tamam, peki.
Tamam hadi ben kalkayım.
Tamam.
Hadi kal sağlıcakla.
Sağlık mı kaldı anasını satayım? Sağlık diyor bir de. Bir tane yetmiyor demek.
Hayatta ailen olur. Mutluluklar, yeni başlangıçlar olur. İyi gün olur, kötü gün olur. Hayat bu, her şey olur. Sigortasız olmaz. Türkiye Sigorta Birliği.
Asım, hadi uyan oğlum. Kahvaltı hazır. Bak Kaan da geldi az önce. Seni bekliyor.
Lan oğlum ben seni her gün görmek zorunda mıyım?
Zorundasın kardeşim. Bir saattir senin uyanmanı bekliyorum.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Asım, gece su içmek için uyanmıştım. Odana da geldim sana bakmaya. Nasıl terlemiştin sen öyle? Kötü rüya falan mı gördün yoksa?
Ya bir şeyler gördüm de ne gördüm ben de hatırlamıyorum. Boş ver gitsin, önemli değil.
Tamam, ben çıkıyorum, işim var biraz. Babam para yollamış, çekmeyi unutma onu da. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Ama unutma bak.
Alırız geçerken ya tamam.
Ne oldu oğlum? Niye durdun bir anda?
Az beklesene.
Ne oldu oğlum? Ne yapıyoruz burada? Harbiden bir garipsin. Annen kötü rüya falan gördüm dedi. Onunla bir alakası mı var? Alo, kime diyorum?
He? Ne dedi?
Ne yapıyoruz burada? Hadi gidelim diyorum.
Tamam tamam. Hadi gidelim.
Neyse, hadi devam edelim.
Bültenimize üzücü bir haberle devam ediyoruz sayın seyirciler. İstanbul'da çalıştığı iş yerinden çıkarıldığı için maddi zorluk yaşayıp bunalıma giren genç geride bir mektup bırakarak yaşamına son verdi. Talihsiz gençten geriye sadece yürek burkan bir mektup kalırken o notta yazan "Kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadım" sözü ise yürekleri burktu.